Kayganlaşan yolda kontrolden çıkan tır bariyerlere çarptı. Kaza İzmir-Ankara D üç yüz karayolu Kovukdere rampalarında meydana geldi. Kula yönünden İzmir yönüne doğru seyir halinde olan Baktimur Ö idaresindeki tır, Kovukdere rampalarına geldiğinde yağışlı havanın da etkisiyle kayganlaşan yolda kontrolden çıktı.
Bir daha alalım arkadaşlar, yakınlaşma.
Karayolunda bir süre savrulan tır, orta refüjdeki bariyerlere çarparak yolu trafiğe kapatırken aynı yönde seyir halinde olan Himmet K idaresindeki otomobil de tıra çarptı. Kazaya karışan her iki araçta da yaralanan olmazken İzmir-Ankara D üç yüz karayolunun İzmir istikametinde bir süre aksaklık yaşandı. Kazaya karışan tırın yoldan kaldırılma çalışmaları sürerken trafik akışı polis ekiplerince karşı yönden kontrollü olarak sağlandı. Kazaya karışan tırın yoldan kaldırılmasıyla trafik akışı normal seyrine döndü.